Kulak çınlaması toplumun önemli bir kısmını rahatsız eder. Özellikle sessiz ortamda daha çok hissedilir. Kulak çınlamasından muzdarip olan birçok e, sanatçı vardır bildiğimiz Ludwig van Beethoven gibi, Vincent van Gogh gibi, Neil Young, Eric Clapton, Sting ve Barbra Streisand kulak çınlamasından çok ciddi yakınan sanatçılardır. Kulak çınlamasının temelindeki sorun e, kohlea yani iç kulaktaki e, sinir liflerinin e, bir şekilde kırılması, yani e, bütünlüğünün bozulmasıdır. Bu değişik vesilelerle ortaya çıkabilir. Ama aynı zamanda santral sinir sisteminde, merkezi sinir sisteminde kulakla ilgili baskılamanın azalması, kulaktan gelen seslerin daha duyarlı ve etkili olmasına neden olabilir. Ayrıca hiperakuzi dediğimiz e, durum e, seslerden rahatsız olmak durumudur. Kulak çınlamasına benzerliği olsa da farklı bir e, antitedir. Yaklaşık e, genel popülasyonun yüzde on on beşinde kulak çınlaması vardır diyebilirim. Aslında bu bir hastalık değil tabii ki, bu bir semptom. Bu kulak çınlamasına neden olan birçok e, faktör var. Fakat e, büyük bir kısmı kulak çınlamalarının e, nedeni hala bulunabilmiş değil. E, şöyle özetlenebilir, e, bir akustik uyarı olmadan ses algısının olması. İki grupta inceliyoruz kulak çınlamasını. Objektif ve subjektif tinnitus. Objektif olanlar dışarıdan da bu kulak çınlamasının duyulabilmesidir. Yani bir kişinin duymuş olduğu kulak çınlamayı yanındaki kişinin de hissedebiliyor olmasıdır. Bu genellikle pulsatil yani nabazanla paralel oluşan kulak çınlamalarıdır. Subjektif olanlar ise e, sadece kişinin kendi duyduğu kulak çınlamalarıdır. E, ses kaynağı olmadan anlamsız bir takım seslerin hissedilmesidir ki bu genelde ince seslerdir, yüksek frekanslı seslerin e, algılanması şeklindedir ama farklı halüsinasyon tarzındaki e, kulak çınlamaları da bu grupta sayılabilir. Biraz önce e, objektif yani dışarıdan da duyulabilen kulak çınlamasından bahsetmiştim. Bunun e, genellikle nedeni damarlara bağlıdır. Birçok damar hastalığı beyinde ve kulak çevresinde buna neden olabilir. Bunun yanı sıra e, östaki borusunun açık olması, damak kaslarının kasılıyor olması gibi nedenler objektif kulak çınlamasına neden olabilirler.
Subjektif tinnitus ise orta kulakla ilgili, iç kulakla ilgili, e, beyin sapındaki bir takım lezyonlarla ilgili olabilir. Kulaktaki kireçlenmeden tutalım da çene eklemi ile ilgili sorunlar, psikolojik sorunlar, e, kafa travmaları, multiple skleroz gibi nörolojik bozukluklar kulak çınlamasına neden olabilir. E, bazı ilaçlar, özellikle yüksek doz aspirin kullanımı, e, kanser tedavisinde kullanılan kemoterapötik ajanlar kinin e, kulak çınlaması nedenleri arasında sayılabilir. Keza e, bazı denge ile ilgili olan hastalıklar da bu e, sınıflamada tabi tutulabilirler. Normalde işitme sinirinde bir elektriksel aktivite vardır. Dinlenme sırasında da bu söz konusudur. Bu da işitme sinirlerinin ganglionlarında bir elektriksel aktivite oluşturur ki e, hastada kulak çınlaması hissi e, oluşturabilsin. E, daha çok bu süreçten sorumlu olanlar e, nükleus adını vermiş olduğumuz e, sinirsel çekirdeklerdir. Denge sinirinin sinirsel çekirdekleridir. Özellikle dorsal kohlear nükleus adını vermiş olduğumuz sinirsel çekirdektir. Ee, birçok hastalıkla bağlantısı vardır. İç kulak hastalığıyla bağlantısı vardır kulak çınlamasının. Bunların başında Meniere hastalığı gelir. Meniere hastalığı baş dönmesi yapan hastalıklardan önde gelenlerdendir ve özelliği daha kalın seslerde, uğultu tarzında, kulakta basınç hissi tarzında bir kulak çınlaması oluşturmasıdır. Keza şiddetli gürültünün yaratmış olduğu iç kulak hasarlarında çok önemli ince seslerde kulak çınlaması vardır. Bazı ilaçların yan etkisi olarak biraz önce de söylediğim gibi e, kulak çınlaması vardır. Bu kulak çınlaması e, hastalarda farklı algılanmaya yol açabilir. Bunların bir kısmı pulsasyon yani nabazanla e, paralellik gösterir. Bir kısmı süreklidir. Bir kısmı zaman zaman ortaya çıkar, zaman zaman e, kesilir. E, farklı tonlar da olabilir. Vızırtı tarzında, s tarzında, zil çalar tarzında veya korna çalar tarzında kulak çınlamalarına e, gözlemci olmaktayız. E, kulak çınlamaları uzun süre e, varlığı durumunda tabii ki beyinde e, farklı algılar oluşturuyor ve e, beyindeki e, belli noktalarda işitme yollarının üzerinde aktiviteler oluşturuyor.
Bu aktiviteleri biz e, bazı özel yöntemlerle e, değerlendirebiliyoruz. Özellikle fonksiyonel M R yöntemleriyle e, kulak çınlamasının beyindeki etkili olduğu alanı saptamak e, mümkün olabiliyor. E, tabii ki kulak çınlaması biraz önce de söylediğim gibi e, büyük bir kısmı idiopatik, yani nedeni bilinemez grupta olduğu için e, sanıyorum te- tedavi hakkında konuşmak daha öncelikli olacaktır kulak çınlamalı hastalarında. E, şimdiye kadar uygulamalar, yapılan uygulamalarda ilaç tedavilerinin yeterince kanıtı olmamıştır kulak çınlamasının e, tedavisi için ve kulak çınlamasını etkilemesi için. Bazen antidepresanlar veya e, benzodiazepam grubu sakinleştirici ilaçlar veya antikonvülzanlar kullanılmış olsa bile bunların hemen hepsi bağımlılık yaptığı için e, çok öncelik göstermemektedir. Diğer birçok ilacın kanıtlanmış etkisi yoktur ne yazık ki. Psikolojik tedavi, yani kişinin özellikle kulak çınlamasına kendisini adapte etmesi ve alıştırması en etkili ve en önemli tedavi yöntemlerinden birisidir. Bunun yanı sıra kulak çınlamasının olduğu frekansta, ince ve kalın seslerde, yani e, kişinin kulağına benzer tonda ses verilerek kulak çınlamasının baskılanması bugün için en etkili tedavi yöntemlerinden birisidir. Burada önemli olan kulak çınlaması frekansını e, tespit edip saptayıp arkasından e, o frekansta e, sesi bir geri bildirim olarak iç kulaktan uygulamak, iç kulağa uygulamak, e, kişinin algısını sağlamak, bu e, hastanın kulak çınlamasını baskılayacaktır. Tabii ki bu geçici bir e, etki, ancak sürekli bu yapılabildiği durumda hastalarda kalıcı e, iyilik de sağlanabilir. E, bunun için özel oluşturulmuş bazı işitme cihazı tarzında e, spesifik frekansta e, ses üreten uygulamalar söz konusudur. Ancak e, eğer kişi bundan yoksun ise özellikle ince sesler için, yani yüksek frekanslı kulak çınlamaları için Önerdiğimiz e, doğa sesleridir. Doğa sesleri çok eskiden beri aslında yıl, yüzyıllar öncesinden bilinen bir durum. Zamanın e, sağlık bilimcileri kulak çınlaması olan hastaları çağlayanların yanına götürüp gün boyu orada tutarlarmış, kulak çınlamaları tedavi olsun diye. Tıpkı yüzyıllar önce olduğu gibi bugün de biz hastalarımıza, özellikle yüksek frekans kulak çınlaması olan hastalarımıza e, doğa sesleri, yani su sesi, çağlayan dere sesi, çağlayan sesi, dalga sesi, duş sesi, yağmur sesi gibi sesleri en az kırk beş dakika, günde kırk beş dakika bir saat kadar kullanmasını önermekteyiz. Bu şekilde hastalarda rahatlama sağlayabilmekteyiz. Bu tip seslerin sıkıcı olması durumunda arka planda kişiyi rahatlatıcı bazı e, hafif müzik tarzındaki müzikler e, dinletilebilir. Burada önemli bir konu var müzik deyince. Kesinlikle kişinin e, bu maksatla dinlediği sesler arasında sevdiği müzik olmamalı. Çünkü sevilen müzik beynin farklı alanlarını, duygusal alanlarını e, uyarmakta. Dolayısıyla kulak çınlamasının e, tedavisine bir katkı sağlayamamaktadır. Belki ileride Bluetooth kullanımı gibi bir takım e, yeni teknolojik uygulamaların e, geçerliliği e, şeklinde karşımıza çıkabilir. Günümüzde kulak çınlamasını baskılamak için e, ulaşılan uç noktada e, uygulanan e, tedavi yöntemi iç kulağın e, ve işitme sinirinin elektriksel stimülasyonudur. Buna yönelik e, bazı çalışmalar hayvanlar üzerinde sürdürülmektedir. Ancak eğer ki kişinin işitme kaybı da varsa ve bu işitme kaybı ileri derecede ise hastaya kohlear implant, yani biyonik kulak implante edilmesi kulak çınlamasının kontrol altına alınması açısından çok etkili bir yöntemdir. Birçok istatistiksel yöntemlerle bu uygulamalarda kanıtlanmıştır ve e, hastalarda çok önemli rahatlık sağlayabilmiştir. Erken dönem saptanmış kulak çınlamalarında daha etkili olabilmekteyiz. Özellikle orta kulak aracılığıyla iç kulağa uygulanan kortizon içeren ilaçların etkisi günümüzde e, Çok iyi bilinmektedir ki hastalara fayda sağlamaktadır. Bunun dışında bazı başka ilaçlar da söz konusu olabilir. İçeriye iğne ile verilebilecek ancak gene bunlar da botoks gibi, lidokain gibi hala araştırma aşamasındadır. Ama bu günümüzde erken dönem e, kulak çınlamalarında kortizonun çok etkili sonuçlarına şahit olmaktayız. Kanıt. Kulak çınlamasının tedavisinde alternatif uygulamalar da belki söylenebilir. Halen bu tip uygulamaların kanıt değeri yoktur ama akupunktur uygulaması veya çinko verilmesi, antioksidan tedavilerin verilmesi bunlar arasında sayılabilir. Melatonin uygulaması da keza. Ancak bu grup uygulamaların hiçbir tanesinin kanıtı yoktur. Dolayısıyla biz rutinimizde e, uygulamamaktayız. Manyetik stimülasyon gibi e, uygulamaların da başlangıçta e, umulan e, kanıt değerine e, ulaşılamamıştır günümüzde. Kulak çınlaması sen bunda yaşayacaksın şeklinde hastalara öneri, öneride bulunulacak bir durum olmaktan ziyade hastayla konuyu bütünleşip tartışıp süreci hangi ortamlarda ne vesilelerle daha tolere edilebilir hale getirmek ve bunu konuşmak ve bu süreçte konuşmamın içinde sözünü etmiş olduğum dışarıdan ses uygulamalarıyla e, baskılamak, bazı özel durumlarda eğer hastanın işitme kaybı varsa özellikle bu sürece adapte edilmiş ve e, spesifiye edilmiş cihazların kullanılması hastalarda çok önemli rahatlık sağlay- sağlayabilmekte ve yaşamlarını daha konforlu hale sokabilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.